Emekli vatandaşlarımızı dinledim. Erzurum'da KHK ile işine son verilen genç bir öğretmen kardeşimin sokakta kitap sattığına şahit oldum. Sakarya'da artan maliyetlere güç yetiremeyen çiftçimizin başını iki elinin arasına alıp ne yapacağız, nasıl yapacağız dediğini duydum. Siirt'te işsizim, dükkanımı kapatmak zorunda kaldım, hiçbir şeyim kalmadı diyen vatandaşımızın sesini duydum. Kırşehir'de tam 270 milyon lirayı bir cezaevi inşaatına harcadıklarını gördüm. Diyarbakır'da hukuk fakültesi öğrenci kardeşim yanıma gelip ben hakim olmak istiyorum ama kimliğimde Diyarbakır yazdığı sürece nafile dediğinde bu ayrımcılık hissi karşısında, bu adaletsiz mülakat sistemi karşısında boğazım düğümlendi. Van'da Servet Turgut'un kızlarının acı dolu feryadı karşısında öfkeyle yutkundum. Elazığ'da depremden neredeyse bir sene sonra hala konteynerde yaşamak zorunda kalan ve bilgisayarı olmadığı için uzaktan eğitime katılamayan sevgili Ayşe kızımızı dinledim. Bilecik'te elektrik faturasını çıkartıp gösteren, elektriğim kesildi, oğlum dersini takip edemiyor diyen ve oğluyla beraber bir parkta yan yana oturan gözü yaşlı babanın acısına tanık oldum. Batmanlı bir kardeşimin 1,5 yaşındaki çocuğunun korona olduğunu, yoğun bakıma alınması gerekirken yer yok diye yatırılmadığını öğrendiğimde kahroldum. İşte arkadaşlarım, Ankara'ya bu kongremiz öncesinde bütün bu insanların dertleriyle, acılarıyla döndük. Birebir duyduğumuz, birebir gördüğümüz, birebir dinlediğimiz tüm bu insanların dertleri artık bizim derdimizdir. Bütün bu dertlerin çaresi olmak, bu ülkenin devası olmak bizim boynumuzun borcudur artık. Değerli arkadaşlarım, zor zamanlardan geçtiğimizi biliyoruz. Ama biz nasıl yürüyeceğimizi de biliyoruz. Biz bu ülkenin hangi yoldan gitmesi gerektiğini de iyi biliyoruz. Sevginin, saygının, eşitliğin, adaletin egemen olduğu bir refah devleti için hakikatin yolundan bir an bile ayrılamayacağımızı biliyoruz. Kadrolarımız öyle kadrolar. Ve hepsinden önemlisi de arkadaşlarım, biz bu ülkenin